Yeni bölüm konağın sabaha karşı çöken ağır sessizliğiyle açılıyor. Metin'in ölümden dönmesi herkesin yüzünde farklı bir korku bırakmışken, Cihan'ın bakışlarında artık sadece öfke değil, net bir kararlılık var. Çünkü doktorun söylediği "bir doz daha olsaydı kurtulamazdı" cümlesi onun zihninde yankılanıp duruyor ve bu söz Cihan için Mukadder'le olan tüm bağların koptuğu an anlamına geliyor. Hançer ise geceden beri uyuyamıyor. Bir yanda Cihan'la kurmayı hayal ettiği yeni ev ve özgür bir hayat, diğer yanda konakta hala hüküm sürmeye çalışan karanlık bir kadın ve her an yeniden yıkılabilecek bir umut var. Cihan sabahın ilk ışıklarıyla Metin'in odasına giriyor ve bu kez yumuşak değil, net bir sesle konuşuyor. Artık ne ilaçlara, ne yalanlara, ne de acıma oyunlarına kanmayacağını, Metin gerçekten iyileşmek istiyorsa bunun yolunun kaçmak değil, tedavi olduğunu söylüyor. Metin ilk kez rol yapmıyor, gözleri doluyor. Ama bu gözyaşları acındırmak için değil, yıllardır ilk kez annesinin gölgesinden çıkmanın korkusunu yaşadığı için akıyor. Tam bu sırada Mukadder kapıda beliriyor ve her zamanki gibi durumu kendi lehine çevirmeye çalışıyor. Metin'in hala tehlikeli olduğunu, Cihan'ın Hançer'i ve Efehan'ı düşünmesi gerektiğini söylüyor ama bu kez sözleri Cihan'da karşılık bulmuyor. Aksine Mukadder'in her cümlesi onu daha da köşeye sıkıştırıyor. Cihan, Mukadder'e ilk kez herkesin içinde meydan okuyor ve Sefer'in anlattıklarının bir başlangıç olduğunu, geçmişteki tüm sırların tek tek ortaya çıkacağını söylüyor. Bu sözler Mukadder'in yüzündeki soğukkanlı maskeyi düşürüyor ve panik ilk kez bu kadar net hissediliyor. Öte yandan Sinem, vicdanının yüküyle baş başa kalmış durumda, Metin'e verdiği ilaçların gerçek amacını onun hayatta kalması için dozu değiştirdiğini itiraf etmeye hazırlanırken Mukadder tarafından sıkıştırılıyor. Genç kız, korku ve pişmanlık arasında ezilirken Mukadder ona susması için açıkça tehdit savuruyor. Fakat Sinem bu kez geri adım atmıyor. Çünkü Metin'in gözlerinde ilk kez kendisine güvenen bir bakış görüyor ve bu bakış onu güçlü kılıyor. Bölüm ilerledikçe Cihan, Hançer'e artık gerçeği saklayamayacağını anlıyor ve konaktan taşınma kararını ertelediğini itiraf ediyor. Hançer büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor çünkü bu ertelemenin ardında yine Mukadder'in olduğunu hissediyor. Gözyaşları içinde Cihan'a ya onunla yeni bir hayata adım atacaklarını ya da bu karanlığın içinde kaybolacaklarını söylüyor. Bu sözler Cihan'ın içinde yıllardır bastırdığı isyanı tetikliyor. Aynı anda Metin, kendi isteğiyle tedavi olacağını açıklayarak Mukadder'in en büyük kozunu elinden alıyor ve bu karar konakta adeta bir deprem etkisi yaratıyor. Çünkü Mukadder'in kontrol edemediği bir Metin, onun için en büyük tehdit anlamına geliyor. Bölümün finaline doğru Sefer'in durumu ağırlaşırken, geçmişten kalan bir başka sır daha gün yüzüne çıkıyor ve bu sır, Mukadder'in sadece Metin'e değil, Cihan'a da yıllarca nasıl zarar verdiğini açıkça ortaya koyuyor. Cihan ve Metin bu gerçekle birlikte ilk kez omuz omuza duruyor ve aralarındaki kan bağının düşmanlıktan daha güçlü olduğunu kabul ediyorlar.
Son sahnede Cihan, Hançer'in elini tutarak konağın kapısından çıkıyor ve "Bu kez kimse bizi durduramayacak" derken üst katta Mukadder karanlıkta yalnız kalıyor, gözlerinde intikamla karışık bir korku var. Çünkü artık karşısında manipüle edebileceği insanlar değil, gerçeği bilen ve birlikte hareket eden bir aile duruyor. Kamera Mukadder'in yüzünde donar ve izleyici bu sessizlikte şunu hisseder: Bu bölüm sadece bir yüzleşme değil, gelecek fırtınanın habercisidir. Konağın kapısından çıkıp kısa bir soluklanan ailenin arkasından Cihan'ın adımları geri dönmüyor. Dışarıda araba çalışırken içeride ise Mukadder'in yalnızlığı fırtınayı davet ediyor ve o, panikleşmenin verdiği acizlikle son kozunu oynamaya karar veriyor. Sıla'yı yıllarca kullandığı küçük manipülasyonlarla avına çevirmeye çalışır çünkü Sıla'nın konağın içindeki seyrini bozacak tek kişi olduğunu düşünür. Fakat planı beklediği gibi işlemiyor çünkü Sıla artık geçmişin yükünü taşımaktan bıkmış, Mukadder'in yüzleşme tekliflerini reddediyor ve o an Mukadder'in en güvendiği halkalarından birinin dağılması onun için beklenmedik bir darbe oluyor. Öte tarafta Sefer, Cihan'ın ısrarı ve Berrin'in avukat kimliği sayesinde sakladığı kanıtları ifşa etmeye karar veriyor. Berrin, ilk başta soğuk bakışlarıyla dikkat çekse de, Cihan'a karşı geliştirdiği hisleri yavaşça kabul ederken, mesleğinin gerektirdiği soğukkanlılıkla Mukadder'in eski kayıtlarını, ilaç faturalarını ve hastane notlarını ortaya döküyor. Bu belgeler konakta bir bomba etkisi yapıyor. Çünkü artık sadece sözler değil, yazılı deliller de var. Sinem'in itirafı bir komployu bozacak kadar güçlüdür. Metin'in hayatını kurtarmak için dozu değiştirerek plansız bir kahramanlığa imza attığını, Mukadder'in emriyle verilen zehirli planı sabote ettiğini açıklar. Bu itiraf hem Sinem'i savunmaya hem de onu hedef haline getirmeye yetiyor. Ancak Sinem cesaretiyle yalnız değil, çünkü Metin ve Cihan onu korumaya ant içiyor. Hançer, öğrendiği gerçeklerle sarsılmış ama bebeğinin geleceği için daha da kararlıdır. Esma gerçeğin açığa çıkmasıyla birlikte Hançer'e sarılıp bağışlanma ve bağ kurma yolunu seçiyor. Ertuğrul amca ise Esma'ya destek verirken eski yaraların kapanmaya başladığını hissediyor. Konağın arka odasında Mukadder çaresizce telefonları karıştırıp yeni hamleler planlarken bildiği bir şey vardır. Kontrolü kaybettikçe etrafındaki insanların birleşmesi onu zayıflatıyor. Bu yüzden son bir hamleyle Cihan'ın geçmişindeki kırılgan noktalara dair eski ve yanıltıcı belgelerle manipülasyon yapmaya çalışıyor. Fakat Berrin'in hazırladığı hukuki tuzak ve Sefer'in cesareti bu oyunu boşa çıkarıyor. Bölümün ilerleyen dakikalarında Metin, tedaviyi kabul etmesinin ardından gerçeklerle yüzleşirken, geçmişte yaptığı hatalar için vicdan azabı çekiyor. Ama aynı zamanda Mukadder'e karşı soğuk ve hesaplı bir duruş sergiliyor. Şimdi onun için tek yol adalet, ne intikam ne de suskunluk. Cihan ve Metin.
Birlikte Mukadder'in karanlık zincirini çözmeye karar veriyorlar. Plan yapıyor, kanıt topluyor ve Sinem'in yardımıyla Mukadder'in en güçsüz anını kolluyorlar. Sonlara doğru konakta düzenlenen bir aile toplantısı bahanesiyle herkes bir araya getirilir. Mukadder sanki zafer kazanmış gibi salona girer ama Cihan'ın elindeki dosyalar, Berin'in soğuk bakışı ve Sefer'in titrek ama kararlı sesiyle karşılaşınca gerçekleri duvara çarpılmış gibi hisseder. Yılların yalanları küçük kağıtlara, ses kayıtlarına ve tanıklıklara dönüşür. Mukadder'in yüzündeki maskenin çatlamasıyla birlikte konağın içinde uzun süre hüküm süren korku havası dağılıyor. İzleyici ise o anı soluk tutarak izliyor. Çünkü bu yalnızca bir ifşa değil, kaybedilmiş yılların ilk geri alınışı. Bölümün kapanış sahnesi, Cihan'ın elini sıkıca tutan Hançer'in gözlerindeki kararlılıkla ve Metin'in sakin ama keskin bakışıyla donuyor. Mutlu son hemen gelmiyor ama artık herkes biliyor ki Mukadder'in günleri sayılı ve Develioğlu ailesi yara almış ama bir arada yeni bir hayata doğru yürümeye başlıyor. Kamera uzaklaşırken Mukadder'in odasında bir çekmece açılıyor ve içeriden çıkan küçük, eski bir fotoğraf izleyicinin tüylerini ürpertiyor. Geçmişin tamamen silinmediğini, yeni çatışmaların ve sırların hala var olduğunu hatırlatıyor. Böylece final hem bir kazanımı kutluyor hem de geleceğin belirsizliğine davet eder. İzleyici yeni bölümde hem hesaplaşma hem de iyileşme vaatleriyle ekrana kilitlenmiş halde bırakılıyor. Fotoğrafın ortaya çıkmasıyla hikaye bir anlığına durulur gibi olur ama aslında asıl fırtına tam da burada başlar. O eski fotoğraf, Mukadder'in yıllardır sakladığı ve herkesin kaderini sessizce şekillendiren bir gerçeğin anahtarıdır. Çünkü fotoğrafta yalnızca genç bir Mukadder değil, yanında bugüne kadar adı hiç anılmamış bir adam ve kucağında küçük bir çocuk vardır. Cihan bu fotoğrafı eline aldığında kalbinin sıkıştığını hissederken, Mukadder ilk kez gerçekten köşeye sıkışır ve öfkeyle bağırarak bunun geçmişte kaldığını, kimsenin bilmemesi gereken bir hata olduğunu söyler. Fakat bu savunma artık kimseyi ikna etmez. Metin fotoğrafa uzun uzun bakar ve hafızasının derinliklerinden kopup gelen bir anıyla sarsılır. Yıllar önce duyduğu ama anlamlandıramadığı bir tartışma sesi, bir ağlama ve ardından gelen sessizlik zihninde netleşir, Mukadder'in sandıklarından çok daha büyük bir yalanın içinde yaşattığını anlar. Bu sırada Berin, fotoğrafın arkasındaki tarih ve notları fark eder. Küçük bir detay gibi görünen bu bilgi, aslında Mukadder'in geçmişte karıştığı başka bir dosyayla birebir örtüşmektedir. Ve bu keşif, olayın artık sadece aile meselesi değil, hukuki bir sürece dönüşeceğini gösterir. Hançer için bu an daha da ağırdır. Çünkü öğrendiği her yeni gerçek, Efehan ve karnındaki bebeğin geleceği için daha büyük bir karar vermesini zorunlu kılar. Gözlerini Cihan'a çevirir ve bu savaşın ortasında çocuklarını büyütmek istemediğini, ya bu karanlığın tamamen biteceğini ya da kendi yoluna bakacağını söyler.
Cihan, Hançer'in bu net tavrıyla sarsılır ama aynı zamanda güçlenir. İlk kez sadece bir erkek ya da bir evlat olarak değil, bir baba olarak hareket etmesi gerektiğini anlar. Mukadder ise kontrolü tamamen kaybettiğini fark ettiğinde daha da tehlikeli bir hale gelir, ağlamaya başlar. Ama bu gözyaşları pişmanlıktan çok öfke taşır. Herkesi nankörlükle suçlar, yaptığı her kötülüğü ailesini korumak adına yaptığını savunur. Fakat artık bu sözler boşlukta yankılanır. Bölüm ilerledikçe Sefer'in anlattıkları fotoğrafla birleşir ve Mukadder'in geçmişte birini susturmak için attığı adımların bugünkü tüm felaketlerin başlangıcı olduğu ortaya çıkar. Bu gerçek Metin'i derinden sarsar. Çünkü annesinin onu sadece hasta değil, bilinçli olarak bağımlı ve kontrol edilebilir bir hale getirdiğini kabullenmek zorunda kalır. Sinem bu itiraflar karşısında Metin'e daha sıkı sarılır ve onun yanında kalacağını, birlikte iyileşeceklerini söyler. Bu bağ, Metin'in ilk kez gerçekten hayata tutunmasını sağlar. Final sahnelerine doğru Mukadder'in konağı terk etmesi gündeme gelirken o, bunu bir yenilgi değil, geçici bir geri çekilme olarak görür ve ayrılmadan önce Cihan'a fısıldadığı söz izleyicinin içini ürpertir. Beni bitirdiğini sanıyorsun ama asıl hikaye şimdi başlıyor. Kamera bu sözlerle Mukadder'in arkasından kapanan kapıya odaklanırken, içeride kalan aile üyeleri derin bir sessizlik içinde birbirine bakar. Çünkü herkes bilir ki bu sessizlik bir huzur değil, fırtına öncesi durgunluktur. Son karede Hançer karnını tutup derin bir nefes alırken Cihan onun elini bırakmaz, Metin ise pencereden dışarı bakar ve ilk kez gözlerinde korku değil, hesaplaşmaya hazır bir kararlılık vardır. Ekran kararırken izleyici şunu hisseder. Gelin dizisinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sırlar bitmedi, savaş bitmedi. Ama bu kez kötülüğün karşısında yalnız insanlar değil, birbirine kenetlenmiş bir aile vardır. Gece konağın üzerine ağır ağır çökerken, içerideki sessizlik herkesin kalbine farklı bir yük bindirir. Mukadder'in kapıdan çıkarken bıraktığı tehdit hala havada asılı duruyordur ve kimse bunun boş bir söz olmadığını çok iyi bilir. Özellikle Cihan, çünkü annesini en iyi tanıyanlardan biridir ve onun geri çekildiği her anın aslında daha büyük bir saldırının habercisi olduğunu defalarca yaşamıştır. Hançer, çocuk odasına girip Efehan'ın başucunda dururken gözlerinden süzülen yaşları sessizce siler. Artık bu evin sadece geçmiş acıların değil, gelecekte yaşanacak savaşların da mekanı olmasını istemediğini kendi kendine tekrar eder ve o an kesin kararını verir. Sabah olur olmaz Cihan'a, konaktan taşınma meselesinin ertelenemez olduğunu, Mukadder tamamen etkisiz hale gelmeden burada bir gün bile kalmayacağını söyler. Bu sözler Cihan'ın içindeki son tereddütleri de yok eder. Aynı saatlerde Metin, kendi isteğiyle gittiği klinikte ilk ciddi tedavi seansına hazırlanırken, yıllar sonra ilk kez kaçmak yerine yüzleşmeyi seçmenin ağırlığını hisseder. Fakat bu kez yalnız değildir.
Sinem camın arkasından ona destek olurken Metin'in içindeki kırılgan ama kararlı taraf güçlenir. Mukadder ise şehrin başka bir köşesinde geçmişten kalan bağlantılarını tek tek aramaya başlamıştır. Eski defterleri açar, yıllardır susturduğu isimleri yeniden devreye sokar ve hedefini netleştirir. Cihan'ın ailesini dağıtmak, Metin'i yeniden kontrol altına almak ve Hançer'i bu düzenin dışına itmek. Bölüm ilerledikçe Mukadder'in Sıla üzerinden dolaylı bir hamle yaptığı ortaya çıkar. Sıla'ya Hançer'le ilgili yıkıcı bir bilgi fısıldar ve bu bilginin doğru olup olmadığı belirsizdir ama etkisi şimdiden zehir gibi yayılmaya başlar. Sıla duydukları karşısında vicdanıyla korkusu arasında kalır ve sonunda Hançer'le yüzleşmeye karar verir. Bu yüzleşme Hançer'in geçmişine dair yeni bir yarayı kanatır ve annesi Esma ile kurmaya çalıştığı bağ yeniden sınanır. Cihan, bir yandan Mukadder'in hamlelerini takip ederken diğer yandan Berin'le birlikte hukuki süreci hızlandırır, dosyalar savcılığa sunulmaya hazırlanır ve bu durum Mukadder'in zamanının daraldığını açıkça gösterir. Sefer artık geri dönüşü olmadığını bilerek son kez konuşur ve verdiği ifade Mukadder'in planlarını daha gerçekleşmeden deşifre eder. Bu itiraf Mukadder'in beklemediği bir darbe olur. Bölümün sonlarına doğru Metin klinikten kısa süreli izinle çıkar ve doğrudan konağa gelir. Cihan ve Hançer'in karşısına geçip bu kez kimseyi suçlamadan, kimseyi acındırmadan sadece şunu söyler: "Ben iyileşeceğim ve annemin yaptıklarının bedelini birlikte ödeteceğiz." Bu sözler Cihan için bir dönüm noktasıdır. Çünkü ilk kez Metin'i korunması gereken biri değil, yanında duracak bir kardeş olarak görür. Final sahnesinde Mukadder'in gizlice konağın karşısından evi izlediği görülür. Yüzünde hem nefret hem de tuhaf bir sakinlik vardır. Telefonunda yeni bir mesaj belirir ve mesajda tek bir cümle yazar: "Hazırım." Kamera Mukadder'in bu karanlık gülümsemesinde donar ve izleyici çok net bir gerçeği hisseder. Sıradaki bölümde yalnızca yüzleşmeler değil, geri dönüşü olmayan kayıplar ve kaderi kökten değiştirecek bir hamle kapıdadır.